Avni. <clears throat> Bu sefer kesin oldu, öyle hissediyorum.
Ne oldu?
Oldu işte bence kesin yani, bu akşam hamile kaldım bence. <laughs>
Aa, nereden çıktı canım?
Astroloğum söyledi canım yani. <laughs>
Ay Allah, bu işleri Allah bilir canım. Astrolog nereden bilecek?
Ya orası doğru da şimdi yani astroloğun da söylediği doğru şeyler var yani, biliyor musun? Mesela benim doğum haritama bakıyor, tamam mı? Benim doğum haritamda bazı evler, gezegenler falan varmış. Ya o günün transitine, ya ayın durumuna göre benim şanslı günlerimi, yani hamile kalabileceğim günleri hesaplıyor, biliyor musun? Yani işte o günlerden biri de bugün, biliyor musun? Ben de öyle hissediyorum ki bugün hamile kaldım. <laughs>
Ya bir şey diyeceğim, sen hala o astroloğa mı gidiyorsun?
Gidiyorum tabii, gidiyorum ama gerçekten çok yardım oluyor bana, biliyor musun? Yani söylediklerimi duysan mesela bana diyor ki eşinizle tartışma yaşayabilirsiniz falan diyor. Seninle hakikaten ufak tefek böyle atışıyoruz. Sonra ne bileyim kaza açısı olabilir, kendinize dikkat edin falan diyor. Gerçekten 2-3 gün böyle kafamı, gözümü, bacağımı hep bir yerlere vuruyorum, mosmor geziyorum yani. Hem sonra bak en son ne söyledi biliyor musun? Ay Betüş'le olan olayı biliyorsun. Ben adet yerini bulsun diye gittim Çile'ye bir tane vurdum ya. Ay vallahi kadın iyi beni affetti yani ya. Az kalsın yine kaybediyordum onu. Yani dikkatli olun arkadaşınızla gerilebilirsiniz demişti kadın yani, düşün.
Ya yani şimdi anladığım kadarıyla bu tür şeyler senin ilgini çekiyor yani.
Ay tabii yani ben böyle şeylere inanıyorum. Ya inanmamak mümkün mü? Yani adamlar ispatlıyorlar bir de. Bak ne dediler? En son Yeni Zelanda'da deprem olacak dediler. Oldu. Yani tabii böyle şeyler inanmayana filan, ya anlatması zor bir ilim aslında. Ya inanmıyorsan şey tabii.
Bak Zeyno, şimdi bak benim aklıma bir şey getirdin sen yani bunlardan bahsederek. Böyle bilinmeyenler, değişimler, hani evrendeki hareketlilik falan derken ben sana bir itirafta bulunmak istiyorum.
Aa, hayırdır inşallah. Nedir o?
Şimdi şöyle bir şey, yani beni bu konuda biraz yani söylemem için teşvik etmiş gibi oldun. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi söyleyeceklerim çok ilginç olacak bu itirafım. Yani şöyle bir şey var. Hani sen dedin ya böyle kapılar açılıyor, şeyler evrende bilmem neler.
Hı.
İşte o konuda söyleyeceğim şimdi.
Ay söyle, şiştim ya.
Şimdi bazı şeyler hani bilinmeyenler birden önümüze bilinir hale gelebiliyor. Yani
Ay sen de mi heveslendin? Sen de aylık danışmanlık falan mı almak istiyorsun benim gibi? Anlamadım ya. Ne itiraf edeceksin söylesene.
yok yok yok. Yani benim gidip birisine şey yapmam gerekmiyor. Yani sormam gerekmiyor bu konuda.
Yani şöyle bir şey.
Ay ne kahve falı mı bakıyorsun? Ne yapıyorsun? Söylesene.
Ya fal falan bakmıyorum ama sen beni sıkıştırma şimdi, anlatmaya çalışıyorum.
Ama söyleyemedim bir türlü sen de canım.
Kendimi rahat hissettim.
Aa, sündürdün de sündürdün, söyle artık hadi.
Tamam. Bırak.
Heh.
Ya ben bir su içip geleyim.
Hayda. Ay Avni. Aynı söyle de git canım.
Tamam yok, su içeyim, ağzım kurudu, yaş gel söylesem daha.
Ay sen de bir tuhafsın yani. Söyle de git bari. İyice meraklandırdın beni. Ay Allah'ım. <laughs> Deli. Ne söyleyecek acaba? Avni? Allah Allah. Ay ne yaptı? Uyuya mı kaldı bu adam oralarda? Avni. Ay meraklandım. Ne yapıyorsun sen burada?
Su içiyordum.
Aman ne güzel. Herhalde bir damacana falan su içmişsindir. Neyse hayatım, bir şey itiraf edeceğim dedin, sonra çıktın gittin. Ne itiraf edeceksin? Ha? Hadi bekliyorum merakla.
Ya
Ne yası? Ay bakma öyle. Hadi söyle bak, biliyorsun kök söktürürüm ben adama. Ha? Hadi.
tamam bak şimdi söze nasıl girsem, şimdi salonumuzda eşyalarımız var değil mi? Güzel güzel.
Ha?
Yani bir de teleskobumuz var. Şimdi sen sor bakalım o teleskop niçin var?
<laughs> Ben sana bunu zaten daha önce en az 50 defa sormuşumdur. Hayır ben de anlayamadım biliyor musun? Yani senin astrolojiyle öyle gezegenlerle falan hiç alakan yok. Yani niye bu burada duruyor hiç anlamış değilim yani. Söyle.
Ya şimdi onunla ilgili söylüyorum zaten. Hani sen astroloji dedin de ben o yüzden bağlıyım dedim olayı. Sen de öyle bağlasana yani şey anlamda.
Ben nasıl bağlayayım ya? Ne diyorsun, bir açık açık söylesene. Ne yapıyorsun yani teleskopla?
Tamam. Şimdi senin şeyimiz var yani komşumuz Betüş.
Ha?
Onunla ilgili bazı gerçekleri öğrenme zamanın geldi. Yani Betüş'le ilgili gerçekler, hatta teleskopla ve benimle ilgili gerçekleri yani söylemem gerekiyor.
Hayır Avni. Bu gerçek mi bu? Sen sapık mısın?
Ne?
Sen takıntılı mısın? Ay nasıl yaparsın bunu Avni, sana inanamıyorum. Fetişist mi? Onu ay kadını mı gözetliyorsun? İnanamıyorum sana.
Ya bir dakika.
Ben de sana içeride evlat vermeye çalışıyorum. Ailemizin kökleri gelişsin diye. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun.
Tamam tamam. Bir dakika, bir dakika ya. Allah aşkına bir dakika sus da beni dinle. Yani sen içeride astroloji dedin ya, ben de işte oradan yola çıkarak öyle bağlamaya çalıştım. Yani sen de öyle bağla olayı ya.
Ben neyi nasıl bağlayacağımı çok iyi biliyorum. Betüş diyorsun, ben diyorsun, bazı gerçekler diyorsun. Daha ne gibi bir gerçek olabilir söyler misin?
Tamam. Dur.
İç iç, anca soğursun.
Bak şimdi Betüş'le ilgili gerçek şu. Yani Betüş senin benim gibi bir insan değil. Betüş bir peri. Evet, sihirli biliyor musun? Sihirli peri. Böyle parlıyor bazen. Yani peri o.
Peri, o peri.
Evet.
Ben neyim? Ben neyim? Ben neyim? Söylesene Avni. Ha? Kadına mıyım ben, şeytan mıyım, cadı mıyım ben? Niye benimle evlendin o zaman? Ha?
Ya, olur mu? O anlamda söylemedim yani. Gerçekten o peri yani... Ya ben bunu Suzan'la boşanırken yaşadım. Seninle yaşamak istemiyorum. Senin anlayacağını düşündüm. Yani sen astroloji falan dedin ya. Böyle bilinmeyen şeylerin merakı da var. İşte ben o yüzden anlatma. Ne olur beni anla bak. Evladımın üstüne yemin ederim Betüş bir peri ve ben bunu ispat ederim.
Anladım ben. Her şeyi çok güzel anladım. Yazıklar olsun.
Ya bir dakika. Bak beni dinle. Bak Zeyno.
Gelme, boşuna kapıyı çalma Avni. Ben eşyalarımı toplayıp bu evden gidene kadar sakın bu kapıyı çalma, anladın mı beni? Ben nasıl bir ruh hastasıyla evlenmişim Allah'ım. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Ya ben bu filmi kesin gördüm ya. Kesin gördüm.
Yazıklar olsun Avni. Senden de kendimden de utanıyorum. Ben nasıl böyle bir hata yaptım anlamıyorum ki. Salak kafam salak. Hayır ben astroloğa da gidiyorum yani hiç böyle bir şeyden bahsetmedi bana. Hay Allah'ım ya. Bekleme, oradaysan bekleme.